Bir öğrenci eğik düzlemde sabit hızla çekilen bir cisme uygulanan kuvvet ile eğim açısı arasındaki ilişkiyi göstermek istiyor. Bunun için öğrenci aşağıdaki deney düzeneklerini kuruyor ancak amacına ulaşamıyor. Düzeneklerde aşağıda verilen hangi değişiklikler yapılırsa öğrenci amacına ulaşabilir. Bu durumda sadece açıların farklı olması, diğer tüm şartların, değişkenlerin tamamının aynı olması durumunda eğim açısının farkını, yani eğim açısının kuvvet kazancının etkisini görebilir. A. İkinci düzenekte M kütleli cisim kullanıp üçüncü düzenekte eğim açısı A yapılırsa ve yüzey tahta olursa yanlıştır. Çünkü tüm açılar aynı olursa eğim açısının bir farkını göremez, bir etkisini göremez. B. İkinci düzenekte M kütleli cisim kullanıp eğim açısı iki A yapılırsa ve üçüncü düzenekte yüzey tahta olursa. Evet, işte bu doğrudur. Çünkü hem yüzeylerin tamamı tahta olmuş olacak, hem bütün yükler eşit olmuş olacak, hem de açılar birbirinden farklı olmuş olacak. Bu durumda eğim açılarının kuvvete etkisini gözlemleyebilir. Böylece cevabımız B. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda Murat, Mert'e yüz yirmi Newton ağırlığındaki kutuyu götürecektir. Buna göre seçeneklerden hangisi yanlış olur? A. A ve C bölgelerinde kuvvetten kazanç vardır. A ve C bölgeleri eğik düzlem olduğu için eğik düzlemlerde kuvvet kazancı vardır. Doğrudur. B. Murat altı metre yukarı çıkarmak için kutuya on iki metre yol aldırmıştır. Bu da doğrudur çünkü altı metrede bulunuyor Mert. Dolayısıyla eğik düzlem üzerinde on iki metre yol aldığı görülecektir. C, B bölgesinden geçerken kuvvetten ya da yoldan kazanç ve kayıp yoktur. Doğrudur çünkü B bölgesinde uyguladığı kuvvet kadar e, yük, yükü yük kadar uygulayacağı kuvvet vardır. Çünkü burada herhangi bir eğik düzlem yoktur. D. Yük altı metre yüksekliğe çıkarıldığında kuvvetten kayıp olur. Yanlıştır. Kuvvetten kazanç olur. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir. yirmi Newton ağırlığındaki kutu üç metrelik duvara beş metrelik çubuk kullanılarak çıkarılıyor. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? Bir, yoldan kayıp vardır. Bu durumda kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu. Yani yirmi çarpı üç eşittir beş çarpı F olacaktır. Böylece buradan F, yani uyguladığımız kuvvet altmış bölü beşten on iki Newton olacaktır. Kuvvet kazancı vardır çünkü yükten daha az bir kuvvet uygulanmıştır. Bu A seçeneği yoldan kayıp vardır. Kuvvetten kazanç olduğunda yoldan kayıp vardır. Doğrudur.
B iki. F kuvveti yirmi Newton'dan fazladır. Yanlış. on iki Newton daha azdır. üç. beş metreden daha kısa bir çubuk kullanılırsa kuvvet kazancı artar. Yanlış. Daha kısa bir çubuk kullanılırsa eğim daha da artacağı için kuvvetten kayıp olur. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. Metin iki yüz Newton ağırlığındaki cismi duvarın üstüne bir eğik düzlem yardımıyla çıkarmak istemektedir. Buna göre aşağıdaki eğik düzlemlerden hangisini kullanarak cismi daha az kuvvetle duvarın üstüne çıkarabilir? Kuvvet kazancı eğik düzlemlerde aynı yüksekliklere, yani işler aynı olacaksa, aynı yüksekliklere çıkaracaksa eğik düzlemde kuvvet kolunun büyük olması demek, yani eğik düzlemin boyunun uzun olması demek, kuvvetten kazancı arttırması anlamına gelir. Bu yüzden en uzun olan kuvvet yolunu seçeceğiz, kuvvet kolunu seçeceğiz. Bu durumda cevabımız B seçeneğidir. Şekildeki sistemde yükü daha az kuvvet uygulayarak kaldırmak için işlemlerin hangilerinde, hangilerinin tek başına yapılması yeterlidir? Daha az kuvvet uygulamak için kuvvet kazancının artması gerekmektedir. Bu durumda kuvvet kolu çarpı kuvvet eşittir yük kolu çarpı yük. Bu durumda bir. Silindirin yarıçapı küçültülmeli. Tek başına yapılması yeterlidir çünkü silindirin yarıçapı aslında yük koludur. Yük kolu küçültülürse kuvvet de küçülmüş olacaktır. Dolayısıyla doğrudur. iki. Kuvvet kolu yani büyük R büyütülmelidir. Bu da doğrudur. Çünkü büyük R büyütülmesi demek kuvvet kolunun büyütülmesi demektir. Kuvvet kolu büyürse kuvvet gene küçülmek zorunda kalacaktır. üç. İp daha uzun olmalı. Yanlıştır. İpin daha uzun olması bir şey değiştirmeyecektir. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir.
Ahmet aşağıdaki malzemeleri kullanarak araştırma sorularına cevap bulmak istiyor. Araştırma sorusu bir, e, kuvvet kazancının e, en fazla olduğu çıkrık için hangi malzemeler kullanılmalıdır demiş. Araştırma sorusu ikide ne diyor? Yol kazancının en fazla olduğu çıkrık için hangi malzemeler kullanılmalıdır diye bize iki tane soru sormuş. Buna göre Ahmet sorulara doğru cevap bulmak için hangi malzemeleri kullanmalıdır? Evet, gelelim şimdi araştırma sorusu bire. Kuvvet kazancının en fazla olması için e, ne olması gerekir? E, burada kullanılan e, malzemelerden yarıçapı az olan malzeme, yani ince olan malzemeyi kullanmak lazım.
Burada ne olur? Yoldan kayıp olacağı için kuvvetten kazanç olur. E, çıkrık e, koluna gel, baktığımız zaman kol ne kadar uzunsa, yani e, şuradaki çevirme kolumuz ne kadar uzunsa bizim kuvvet kazancımız o kadar fazla olur. İkisini birleştirdiğimiz zaman ne olur? E, yani biz burada bir ve üçten oluşan bir çıkrık yaparsak kuvvet kazancını en fazla e, yapmış oluruz. Yani buraya bir ile üç yazalım. Yoldan kazancın en fazla olduğu çıkrığı sormuş ikincisinde. Yoldan kazancın fazla olması için ne olması lazım? Kuvvet kazancının şey kuvvet kaybının fazla olması lazım. Kuvvet kazancının kaybının fazla olması için yarıçapı büyük olan ne yapmalıdır? İkinci silindiri kullanması gerekir. Onun dışında diğer bir kuvvet kaybının fazla olması gereken şey de nedir? Çıkrık kolunun uzunluğundan olması lazım? Küçük olması gerekir. Onun için de ne yapma lazım? iki ile dördü, iki ile dördü kullanması gerekir. Evet, cevabımız o zaman baktığımız zaman nasıl olur? A seçeneği olduğunu görüyoruz. Birinci araştırma sorusu için bir ile üç kullanacak. İkinci araştırma sorusu için ise iki ile dördü kullanacaktır.
Buna göre durumlarının araştırılması için hangi eğik düzlemler kullanılmalıdır? bir. Yüklerin depolara çıkarılması için yüklere uygulanması gereken kuvvetin büyüklüğünün eğik düzlemin yüksekliğine bağlı olup olmadığı. Bunun için yükseklikle araştırılacağından dolayı yükseklikleri farklı, diğer tüm şartlarının aynı olması gerekmektedir bu sistemde. Bu durumda yükseklikleri farklı olan ve diğer tüm şartlarının aynı olduğu sistem iki ve üçtür. Dolayısıyla birinci durum için araştırılması için iki ve üç kullanılmalıdır. İkinci durum, yüklerin depolara çıkarılması için yüklere uygulanması gereken kuvvetin büyüklüğünün eğik düzlemin uzunluğuna bağlı olup olmadığı. Bu durumda uzunluklar farklı olup diğer tüm şartların aynı olması lazım. Bu durumda da uzunlukların farklı olduğu yer bir ve iki, diğer tüm şartlarda eşittir aynı zamanda bir ve ikide. Bu yüzden bir ve iki ikinci durum için uygundur. Böylece cevabımız C seçeneğidir.